Merhaba sevgili öğrencilerim. Fen Hocam kanalında yeni bir video paylaşımla sizlerle bir aradayız. Bugün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı fen bilimleri dersi için birinci dönem birinci yazılı örneği paylaşacağım sizlerle. Yeni sistem klasik sorulardan oluşan bir yazılı örneğimiz var arkadaşlar. sekiz soru var ama sekiz sorunun içerisinde farklı soru tiplerine de yer verilmiş. Birlikte soruları çözmeye başlıyoruz birinci sorumuzla birlikte. Birinci sorumuzda ayın evreleriyle ilgili bir soru gelmiş arkadaşlar. Sorumuz şöyle: Samet'in öğretmeninin ayın evrelerini öğretmek için tasarladığı modelde A ve B ile belirtilen konumlara dönüp baktığında ayın hangi evrelerde olduğunu yazacakmışız. Evet arkadaşlar, nasıl çözüyorduk? Buraya güneşi yazıyoruz. Samet'in bulunduğu yerde dünya. Bu soruyu çözmek için yöntemimiz şu. Dünya ile güneş arasındaki evreden başlıyorum ve buraya diyorum ki dünya ile güneş arasındaki evrenin adı yeni aydır ve saat yönüne ters dolanım hareketi gerçekleşir. Şu şekilde dönüş yönünde gösteriyorum. Ve yeni aydan sonraki ilk ana evrem ilk dördün. İlk dördün yukarıda olacak arkadaşlar ama burası zaten bize sorulmamış. Döndürüyorsunuz ve yeni ayın karşısına gelen A harfiyle gösterilen bölgede dolunay var arkadaşlar. Demek ki A'yı bulmuş oldum ben. Ne yapıyorum? Buraya dolunay yazdım. A'dan sonra bir ara evreden geçiyoruz ama o bize sorulmamış. Sonraki B ile gösterilen bölgede yeni bir ara evre var. Dolunayla yeni ay arasındaki ana evremiz son dördün olacak sevgili öğrencilerim. O zaman ben B'ye yazılması gereken de ne yapmış oldum? Tespit etmiş oldum. O zaman son dördünü de buraya yazıyoruz ve bu sorudan bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? altı puan almış olduk. Evet, devam ediyoruz ikinci sorumuzla. İkinci sorumuzda yine A ve B'ye ayrılmış yine ayın evreleriyle ilgili bir bölüm geldi. Öğretmenimiz demiş ki aşağıda yer alan ayın evreleri tablosunda verilen e, resmi verilen is, evrelerin ismini yazacakmışız. İsmi verilen evrenin de resmini çizecekmişiz. Hemen buraya bakıyorum arkadaşlar. Siyah bölge küçük, beyaz bölge daha fazla ama D harfine göre de daha yoğun bir aydınlık var. O zaman bu evremiz nedir arkadaşlar? Şişkin aydır. Bunu buraya yazdık. Yeni ayı yazın demiş ya da yeni ayı vermiş bize, şeklini istemiş. Yeni ay için bir hemen ay resmi çizdik ve içini tamamen ne yaptık arkadaşlar? Doldurduk. Çünkü yeni ayda ne yapamıyorduk? Ayı bir süre göremiyorduk. Bu şekilde yeni ayı çizmiş olduk. Bakın bir D harfi var ama aydınlık taraf ters D. Ters D olduğu zaman ne yapıyorduk? Son dördün diye isimlendiriyorduk. İlk dördünü çizin demiş. Bunun tam tersini yapacağım. Ne yapıyordum arkadaşlar? Yine bir D harfi oluşturuyorum.
Ama D harfinin aydınlık alanı e, düz D olacak. Biz diğer tarafını taradığımız zaman bakın şu resmin tam tersi ilk dördün oluşmuş olacak ve bu da tamamı aydınlık olduğu için neydi? Dolunaydı sevgili öğrencilerim. Bu şekilde A kısmını doldurmuş olduk ve buradan on beş puan alacaksınız. B kısmına baktığımda ayın ana ve ara evreleri karışık olarak verilmiştir. Evrelerin gerçekleşme sırasını yeni aydan başlayarak <clears throat> harfler kullanarak doldurunuz demiş. Şuraya sıralayacağız. Bakıyorum hemen yeni ayı tespit ettim. Bakın B harfi, o zaman B'den başladık. Şimdi D harfinin oluşabilmesi için arkadaşlar oluşacak olan hilali bir tespit edelim. Burada hilalimiz bakın D'ye gidebilmesi için burası olması lazım. O zaman F ile devam edeceğim. Daha sonra D harfini oluşturacağım ki bakın D harfi burada. Aydınlık taraf D olmalı. G'yi buraya koydum. Hemen şöyle yapabilirsiniz. B'yi kullandım. Başka F'yi kullandım. G'yi kullandım. Bunları bir kapatalım. Şimdi e, ilk dördünde oluşturduğuma göre biraz daha büyüyen bir aydınlık bölge ve H harfini yerleştiriyorum. Sen de kullandım diyorum. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Dolunay'a gidiyoruz. Tamamı aydınlık. O zaman C harfini buraya yerleştirdim. Sonra yavaş yavaş aydınlık bölgenin azalması lazım. Ve ters D'ye gideceğim için sıradaki bölge E harfi. Onu da yerleştirdik arkadaşlar. E harfinden sonra ne yapacağız? Ters D harfini kullanacağız ki son dördün. O zaman D harfini de buraya yerleştiriyorum. Ve D harfinden sonra daha da küçülen ve bayrak hilalimiz olması lazım. Bakın o da A harfinde. Bu şekilde sıraladığınız zaman yeni aydan başlayan ana ve ara evrelerin tamamını gösterdiğimiz bir e, gösterim yapmış olacağız. Ve bu sorularla birlikte toplam on beş artı on altı otuz bir puan daha kendimize yazdırmış olacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yeni sorumuzla. Yeni sorumuz üçüncü sorumuz. Evet, yine parçalı bir soru, şekle göre gidiyoruz. Bakın bir, iki, üç ve dört diye numaralandırılmış e, gök cisimlerin hareketleri var. Bir numarada nedir arkadaşlar? Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi. iki numarayla verilen nedir arkadaşlar? Şuradaki hareket bakın. Bu ayın bizim etrafımızdaki dolanma hareketi, dünyanın etrafındaki dolanma hareketi. üç numara dünyanın kendi ekseni etrafındaki, dört numaradaki ayın kendi ekseni etrafındaki dolanma hareketi. Burada ilk soru hareketlerin yönü. Dikkat ederseniz bütün oklar aynı yönü gösteriyor ve ne diyorduk? Saat, evet saat yönüne ters diyoruz arkadaşlar. Bütün hareketler saat yönüne ters olduğu için sadece bunu yazmamız üç puan almamız için yeterlidir. Üçüncü soruyu bu şekilde tamamladıktan sonra burada bir, iki, üç, dört numaralı hareketlerimizin bizim için neyini soruyor? Sürelerini soruyor. Şöyle hepsini birlikte görelim diye biraz küçülttüm. Bir numaralı hareket arkadaşlar neydi? Bizim güneş etrafındaki hareketimizdi. Bir yıl sürüyordu. üç yüz altmış beş gün altı saatte gerçekleşiyor. iki numaralı hareket ayın bizim etrafımızdaki dolanma hareketidir ki yirmi yedi gün sekiz saat sürer. Bunu yirmi dokuz gün diye de yazabilirsiniz. Neden? Ee, bir aylık takvimdeki süreyle eşleştiriyoruz. Bu şekilde de öğretmenleriniz kabul edecektir arkadaşlar. üç numaralı hareket bizim kendi eksenimiz etrafındaki harekettir ki bu yirmi dört saat sürüyordu. Bir gün de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir günlük süre. Ve dört numaralı hareket de ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir ki yine e, dünya ekseni etrafındaki dolanma hareketiyle aynı süredir ve yirmi yedi gün sekiz saat yazarak bu şekilde tamamlıyoruz ve bir sekiz puan da buradan ne yapıyoruz? Almış oluyoruz. Evet, kaydırıyorum sorumuzu. Üçüncü soru bağımsız bir soru. Biraz büyütelim yine ekranımızı. Burada büyüklükleri bakımından dünya, güneş, ayla eşleştirme sorusu bu e, verilen kürelerin altına güneş, dünya, ay yazacağız. Bakın bunlar içerisinde en büyüğü deniz topu. O zaman en büyük gök cismi olan güneşi buraya yerleştirdiniz. Sonra ay ve dünyayı modelleyeceğim. İkinci sırada dünya var. O zaman büyüklük olarak tenis topu daha büyük durduğu için dünyayı buraya yazdım. Ayı da buraya yazarak arkadaşlar ne yapacaksınız? Bir dokuz puan daha buradan elde etmiş olacaksınız. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz ikinci üniteden. Diyor ki bana mikroskop yardımıyla görebileceğim çok küçük canlılar vardır. Bunlardan dört tanesini yazın. Evet arkadaşlar, bu canlılardan biri neydi? Bakteriydi. İkincisi tatlı sularda yaşayan amipti. Üçüncüsü terliksi hayvan. Dördüncüsü de öglena. Evet, bu şekilde yazarak e, dört tane mikroskopik canlıyı belirtip on iki puan daha buradan alabilirsiniz. Evet, aşağıdaki boşluğa mikroskopik canlılardan bir tane fayda, bir tane zarar olmak üzere iki örnek yazın. Öğretmeniniz birer tane örnek istemiş. Faydasını ne diyelim arkadaşlar? <clears throat> Evet, ölü, ölü canlıların Ne yapılmasını? Çürütülmesini sağlar. Böylelikle dünyanın çöplük olmasını engellemiş olur. Toprağın verimini arttırır. Ya da ne dersiniz? Ee, yoğurt, peynir üretiminde kullanılabilirler dersiniz ya da kullanılırlar dersiniz. Bu faydalarına örnek olabilir. Ben iki tane örnek verdim. Öğretmen bir tane istemiş. Zararına da ne yapar arkadaşlar? Dişlerimizi çürütür değil mi? Besinlerimizi çürütürler. Besinlerimizin yapısını bozarlar. Başka? Hastalanmamıza yol açarlar. Gibi ben üç tane yazdım burada. Öğretmen birer tane istemiş. İstediğiniz bir tanesini seçip burada cevap verebilirsiniz. Beşinci sorumuza geldik. Evet, canlıları sınıflandırmak için kullandığımız bir ana tablomuz vardı. Kavram haritamız. Hemen buradaki canlıları sıralıyoruz. Canlılarımızı mikroskobik canlılar, evet, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere dört ana grupta sıralıyoruz. Bu şekilde yazarak yine buradan on iki puanı almış olacaksınız sevgili öğrencilerim. Geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuza Sedat geceleyin gökyüzüne baktığında yıldızları nokta kadar görürken onlar gibi bir yıldız olan güneşi yukarıdaki gibi gözlemlemiştir. Yani ne yapmış? Daha büyük bir top gibi gözlemlemiş. Güneşin diğer yıldızlara göre daha büyük görülmesinin nedeni kısaca açıklayınız demiş. Evet arkadaşlar, öğretmenleriniz ne dedi? Uzaktaki gök cisimleri küçük, daha yakın olan gök cisimleri büyük görünür dedi. O zaman güneşin, güneş yıldızlara göre daha yakın olduğu için ne yapar arkadaşlar? Büyük olarak gözlenir. Evet, yazacağımız cevap bu. Ya da tam tersini yazarsınız. Yıldızlar güneşe göre daha uzak olduğu için daha küçük görülür. Tersi de doğru bir e, kurgudur. Bu şekilde yazarak yine dört puan almış olacağız. Yedinci sorumuza geldik. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görülmesinin nedeni defalarca öğretmenlerimiz söylemiştir arkadaşlar. Neydi bunun cevabı? Ayın kendi ekseni ve dünya etrafındaki dolanma hareketi, şu ara, bu arada şuraya dönme diyelim. Ayın kendi ekseni etrafında dönme ve dünya etrafındaki dolanma hareketi aynı sürede gerçekleştiği için ne yaparız? Aynı yüzünü görürüz. Evet, tekrar ediyorum arkadaşlar. Ayın kendi ekseni etrafında dönme ve dünya etrafında dolanma hareketi aynı sürede gerçekleştiği için biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Bu şekilde yine bir beş puan daha almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu yazılının son sorusu. Ayın yüzeyine ilk ayak basan insan Neil Armstrong'un ayak izi ay yüzeyine bir meteor düşmedikçe sonsuza kadar orada kalacaktır. Yani izin bırakıldığı yere herhangi bir gök cismi düşmediği sürece orada kalmaya devam edecektir. Bu durum ayın hangi özelliğiyle ilgiliydi arkadaşlar? Evet, atmosferi neydi? Yok denecek kadar az ya da çok ince olduğu için değil mi? Meteoroloji dediğimiz, meteorolojik olaylar dediğimiz neydi o? Rüzgar, yağmur olayları gözlenmez ve benzeri olaylar gözlenmez ve izler silinmez diyorsunuz ve buradan da bir dört puan alarak sınav tamamlıyorsunuz. Ve bu şekilde sekiz sorudan ve içerisinde çeşitli parçalardan oluşan yazılı sorularımızı tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay bir sınav. Alışık olduğunuz ve sürekli tekrar ettiğiniz konuları içeren bir sınav. E, sınava bu şekilde hazırlanalım arkadaşlar. Sınavda herhangi bir doğru yanlış test sorusu olmayacak. Bu sorularla da karşılaşma ihtimaliniz var. Çözdüğümüz soruların size faydalı olmasını ve en yüksek notları almanızı diliyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.